Arkadaşlar, çocukları markete getirdim. Sepetinize birkaç tane abur cubur atabilirsiniz. on iki. O ne ya?
On iki tane mi?
Hayır ya, on iki. O ne demek istedim. Seçtiğiniz şeyleri koyun. Abi ben size birer tane toybox koydum sepetinize.
Anne burada da sarılalım.
Ne? E tamam, alın hadi. Abur cubur alabilirsiniz.
Bu ne ya?
Bir bakayım. Bir bakayım. O ne? Kurbağa.
Ben kapış. E ben bunu seçtim. Sina.
Bence onu seçme.
Aa, bir de seviyorum onu.
Bak Kuzey, sen balık kraker seversin, gel.
Ama ben bunu...
Sen de seversin. Bak sarı balık krakerlerden alabilirsiniz. Atın bakalım sepetinize.
Başka ne yapsam?
Başka ne var? Bakın. Bakın bakalım. Şuralarda da bir şeyler var.
Bundan sonra
Evet, alın onlardan da.
ben sevmiyorum.
Sevmiyor musun?
Ben seviyorum.
Tamam.
Ben seviyorum. Ben bunu seviyorum.
Onu seçti. Bakayım, göster ne seçtin.
Ama belli olmuyor öyle.
Neymiş ki böyle? Aa, gerçekten belli olmuyor.
Belli bu.
Şey bu.
Ne?
Pilot, pilot.
Bakayım.
Pilot çocuk. Pilot çocuk.
Bakayım. Ya bakayım.
Baksın ablan da.
Çok güzel. Ben de bir tane alayım.
Hı. Bakalım.
Çocuk yok.
Gelin şöyle bakalım. Biraz bu tarafa gelin.
Ben, ben de bir tane aldım. Anne ben de açacağım.
Gel bakayım.
Anne bunları alabilir miyim?
Ne o? Onu yemiyorsun be Kuzeyciğim.
Ama
Yediğim bir şey değil ki o.
nereye gidelim?
Şöyle gidelim bakalım.
<gasps> Anne değil. En sevdiğim şeylerden ya.
Bundan mı?
En beğendiğim. Bizde de var.
Bir tane alın bundan çünkü çok fazla onun içinde. Devam edelim şimdi.
Ya bu da Kuzey sepetinin.
Bakayım. Doldurdunuz mu? Yürüyün bakalım.
Ya ne doldurması ya?
Daha yeni başladık değil mi? Ne doldurması?
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Annem ne doldurmuş?
Aa, Oscar'a da bir tane mama alalım mı? Çarpışmayın.
Ben ayaklarımı kaldım.
Oscar'a da bir tane mama alalım bakalım. Bir de mama alalım Oscar'a. Çok özlemiştir.
Benim sepetim.
Koy bakalım sepetine. Al bakalım. Hı.
Anne iki tane bir tane benim sepetim yok.
Hayır canım, iki taneye gerek yok. Gelin bakalım şurada şey yoğurtlar falan var mı? Küçücük sepetleri. Düşeceğim, düşeceğim. Bakalım sürprizler var mı? İçinden oyuncak çıkanlar.
Aa anne ben şunları seviyorum.
Hayır hayır, olmaz o. Oyuncak çıkanları alacağız.
Anne ben bunları Hayır yok.
Bulursak. Yok değil mi? Başka markete.
Aa, süt dilim istiyorum ben.
Tamam, alın süt dilim alın.
Ben de pembe.
Oğlum orası değil.
Ben de pembeleri Ben.
Tamam. Alın.
Olsam.
Masal, Kuzey sen de bir tane süt dilim al.
Aa, şöyle alırım. Bir tane bundan. İki tane.
Tamam. Hayır, aynı şey onlar, aynı şey.
Ama bunlardan oldu.
Tamam. Alın.
Dörder dörder oldu.
Hayır, birer tane alın ya, o kadar çok değil.
Ya.
Tamam, bir tanesini sen sepetine koy, bir tanesini sen. Şeyi de al, çilekli süt burger de al.
Ben
Süt burger de istedi kardeşin.
ben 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 hayır.
Alın bakalım ondan da. Evet.
Ben bir şey daha seçtim. Ben çilekli istiyorum.
Tamam.
Ben bir şey daha.
Hayır hayır, ondan almayın. Çok soğuk şu anda. Öksürüyorsunuz. Buz gibi o yoğurtlar.
Hayır, almak istiyorum.
Hadi hadi. Olmaz. O yoğurtlar buz gibi. Zaten hastasınız. Hadi gidelim.
Bırak ama nasıl ikimiz kapatalım.
Sürün arabanızı. Kapı kapatma kavgası yapmayın. Geçin bakayım önüme, bu tarafa.
Anladım.
Hadi. Geçin geçin geçin. Yavaş yavaş yavaş. Acele etmeyin çok. Böyle dönelim. Dönelim böyle, Kuzey gel.
Arkadaşlar ben geri geri gideceğim.
Niye geri geri gidiyorsun ki? Bak bir şeylere çarpabilirsin ama. Geri geri giderken.
Ben bakıyorum.
Ben niye bakayım? Hmm, burada da bir şeyler varmış.
Ama
Bakın. Bir bakalım, göz gezdirelim.
hayır ya, hiç beğenmedim.
Beğenmedin mi?
Süt bebek. Ben bir şeyler beğendim. Ben de.
Bakmadın ki. Bu neymiş acaba?
Ben gidiyorum. Arkadaşlar.
Oyunlar var.
Ben bir şey beğendim.
Hmm.
Ben bu arabayı beğendim.
Bu ne? Top atma oyunu. Oğlum aynı arabam var. Hep aynı arabaları alıyoruz ya.
Anne.
Abur cubur almaya geldik. Sadece bakıyoruz.
Evet.
Bak eti puf varmış.
Ece bu mu?
Seviyor musunuz bunu?
Ben sevmiyorum. Anne ben bunu seviyorum.
Tamam, tekli alabilirsin ama o zaman. Ablanı ondan istemiyormuş.
Bunun teknesi nerede?
O kadar çoklu olmasın. Durun bir tane de şey ketçap alalım bulabilirsek şuralarda.
Şimdi patladım.
Hmm.
Bunlardan alalım.
Yok yok, onlardan da almayalım. Bakalım ne varmış bunlarda.
Ben. Ben aldım.
Hmm.
Bakayım o ne?
Güzel şeyler yok ki.
Bakayım o ne?
Olsa.
Bu ne?
Yumurta ama hiç güzel şeyler yok.
Bakayım. Aa, çok güzeller.
Hayır, içinde hiç güzel bir şey yok. İçleri de gözüküyor ama.
Hamur var.
E hamurunuz dolu evde.
O zaman
Koyalım. Hmm, bakalım.
Macera.
Burada da var. Ne yapıyorsunuz?
Macera.
Bak. Düşecekler. Geliyor musunuz bu tarafa?
Macera. Geliyoruz.
Aldınız mı abur cuburlarınızı? Dikkatli olun.
Macera.
Dikkat. <laughs> Abur cuburlar bitti mi?
Hayır.
Hadi kasaya gidiyoruz artık.
Hayır gitmedi.
Arkadaşlar hoşça kalın deyin. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ah, kaza oldu.
Allah çarptı.